Arkadaşlar, geçen haftaki çalışmada Ehl-i Sünnet kaynaklarındaki Kur'an'ın düpedüz tahrif edildiğini söyleyen rivayetlere karşılık Ehl-i Beyt kaynaklarındaki bu düzlemde gelen rivayetlerin düpedüz tahrif anlamına gelmediğini de bugün rivayetleri okuduğumuz zaman görmüş olacağız inşallah. Hayır kardeş, birinci rivayeti okusun, değerlendirme yapalım.
Muhammed bin Fudayl adında zayıf ve gulattan olmakla suçlanan birisinin bu rivayeti İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan İsra suresinin seksen dokuzuncu ayetinde andolsun ki bu Kur'an'da insanlara bütün örnekleri tekrar tekrar anlattıksa da insanların çoğu kabul etmedi. Ancak küfre kapıldı. Ayetinin sonunu şu şekilde indirdi diye söylemiş. İnsanların çoğu Ali'nin velayetini inkarda diretti.
Evet. Şimdi ayetin sonunda çoğu inkar etti diyor. İmam Bakır Aleyhisselam'dan olduğu söylenen bir rivayette de Ali'nin velayetini inkar ettiler diye İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın okuduğunu aktarıyor rivayet. Ve bu rivayetin senet zincirindeki bireylerden birisi de gulatlığıyla meşhur. Şimdi dolayısıyla burada açmam gereken iki tane nokta var. Bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Birinci nokta şu. Gerek İbn Abbas'tan olsun, gerek İbn Mesud'dan olsun, Ehl-i Sünnet kaynaklarında İbn Abbas şu ayeti şöyle okurdu. Şu ayetin şurasını şöyle okurdu. İbn Mesud şu ayetin şurasını şöyle okurdu şeklinde bir yığın rivayet vardır. Bu rivayetler, bu ayet aslında böyledir fakat böyle gelmedi anlamında değildir. İbn Abbas'ın o ayetin o kısmını şöyle anladığını, şöyle anlamlandırdığını. Yani bu bir tefsir tekniğidir. Tevil tekniğidir. Bu haşa ayet şöyleydi ama şöyle geldi. Şu anda şöyle yazılıyor olsa da aslı şöyleydi anlamında bir yaklaşım değildir bu. Şimdi birinci nokta ne dedik? Bu bir tefsiri yaklaşımdır. Bundan sonra okuyacağımız rivayetlerde bunu zaten göreceğiz gene. İmam Cafer bu ayetin şöyle inzal edildiğini söylüyor. Şimdi burada problem şu. Senette gulat birisi var. Yani senet güvenilirliğini kaybediyor. Dolayısıyla itibarı yok. Ehl-i Beyt mektebine mensup alimler nezdinde bu rivayetin bir değeri yok. Senetsel açıdan bir değeri yok. Metin açısından Kur'an-ı Kerim'e ters düşen bir şey olmadığı halde niye güvenilirliği yok? Geçen haftaki çalışmamızda Ehl-i Sünnet kaynaklardan gelen rivayetlerin sahih olduğunu, mesela Buhari'nin şartlarına göre sahih olduğunu söylemiştik. Ama demiştik ki senet açısından bir şeyin sahih olması onun illa da metninin de sahih olduğunu anlamına gelmez.
Metni Kur'an'a uyuyorsa kabul ederiz, uymuyorsa kabul etmeyiz. E nitekim ehl-i sünnet kaynaklarında bu düzlemdeki şeyleri, rivayetlerin kabul edilemez olduğunu söyledik. Çünkü metin açısından Kur'an'ın mantığına uymadığını söyledik. Şimdi burada da tersi var. Metin açısından sorun görünmüyor. Bir tefsir yöntemidir. Mümkündür ki İmam Bakır Aleyhisselam bu ayetin sonundaki ama inkar ettiler de ama Ali'nin velayetini inkar ettiler şeklinde bir tefsir yapması çok mümkündür. Haşa bu Kur'an'ın eksik olduğu anlamına da gelmez. Zira birçok yerde imamlar bu ayetin bir zahiri tefsiri, bir de batıni tefsiri vardır. Batıni tefsiri de şudur türünden yaklaşımları var. Ki sizinle sohbetlerimde çoğu zaman konu etmişimdir. Ve mimma razaknahum yunfikun ayetinde. Şimdi zahiri kendilerine verdiğimiz rızıkları infak ederlerdi ayetin. İmam Cafer Aleyhisselam diyor bunun batını da kendilerine verdiğimiz ilimden infak ederler. O sahip oldukları ilimden başkalarını da faydalandırırlar anlamına da gelir diyor. Şimdi burada şey yoktur. Yani bu ayet böyleydi de böyle geldi anlamına gelmez. Veya Abese suresindeki yediğiniz sofraya bakın, ne yediğinize bakın ayetinin batıni tefsirinde yine İmam Cafer Aleyhisselam ilmi kimden aldığınıza bakın şeklinde tefsir yapıyordu. Bugün iki tanesi hariç ki biraz sonra gelecek, onları direkt reddedeceğiz zaten. Huzurunuza getirdiğimiz Ehl-i Beyt kaynaklarında gerek bazı Ehl-i Beyt mensubu insanların bu rivayetlerden yola çıkarak Kur'an tahrif edilmiştir, güvenilirliği yoktur dediği, bazen de Ehl-i Sünnet cemaatin içerisindeki garazkarların Şialar Kur'an'ın tahrifine inanıyor dedikleri rivayetler bunlar. Yani temeli olmayan bir iddiadır. Halbuki Ehl-i Sünnet kaynaklarında bu manada temeli bulmuştuk. Düpedüz Kur'an'ın tahrif olduğunu ifade eden rivayetleri geçen hafta işlemiştik. Ama buna rağmen biz Ehl-i Sünnet cemaatin genelinin bu kanaatte olmadığını, alimiyle, avamıyla Kur'an'ın mahfuz kaldığını, ilahi bir kitap olduğunu söylediklerinde söylemiştik. Burada dediğim gibi iki tane nokta var. Bir, metin açısından sorun görünmüyor. İki, senet açısından sorun görünüyor. Senet açısından sorun bu metinlere ilave edilen şu ifade olacak. Biraz sonra Tahir okuyacak o ifadeyi. Güya imam demiş olacak ki bu ayetin aslı böyle indirilmişti. Bu ifade şüphe uyandırıyor. Çünkü bu ayet böyle indirilmişti dediğiniz zaman tefsir yapmıyormuşsunuz gibi oluyorsunuz. Bu ayet böyle indirilmişti ilavesinin o senetteki geçen adamın gulat olduğunu söyledik. Gulat'ın zaten sağı yok, solu yok. Dolayısıyla Ehl-i Beyt ekolü tarafından mahkum edilmiş insanlar.
Bizzat imamlar hayattayken onları lanetlemiş. İmam Ali bizzat o tip insanları cezalandırmış. Yani bizim dünyamızda yerleri, itibarları olmayan insanlardır. Bu rivayet zincirlerindeki güvenilir olmayan insanların eklediği bir ifade olabilir. Hangi tarafı olabilir? Bu ayet böyle inzal edilmişti, böyle indirilmişti. Kısmı direkt redde şayandır. Ama hadisin mefhumu direkt redde şayan değildir. Allahu Teala şu ayetin sonunda şöyle dedi: Ali'yi inkar ettiler gibi. Ama inkar ettiler yerini Ali'yi inkar ettiler gibi tefsir ediyor. Bu düzlemde bir iki tane daha rivayet okuyacağız daha iyi anlaşılsın diye. Tahir'cim ikinci rivayeti alalım.
İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan Nisa suresinin altmış altıncı ayetinde biz onlara kendinizi öldürün yahut ülkenizden çıkın diye emretseydik, bunu onlara farz etmiş olsaydık ancak içlerinden pek azı bunu yapardı. Halbuki kendilerine verilen öğüdü tutsalar, deneni yapsalardı bu hem onlara daha hayırlı olurdu hem de inançlarını kökleştirirdi. Ayeti şu şekilde nazil oldu. Şayet onlar Ali mevzuunda kendilerine verilen öğütleri
Kendilerine verilen öğütleri dinleselerdi. Ayet-i kerimedeki bu kısmı İmam Ali'nin velayeti hakkında peygamberin kendilerine emrini, öğüdünü dinleselerdi gibi tefsir etmiş oluyor. Bu tefsirde bir sorun var mı arkadaşlar? Bu düzlemde dediğim gibi İbn Abbas burayı farklı okur. Buranın anlamı şöyledir der. İbn Mesud şöyledir der. Katade şöyledir der. Mücahit şöyledir der. İmam Bakır Aleyhisselam da böyledir demiş. Metin açısından sorun yok. Mefhum açısından sorun yok. Sorun rivayette dikkat ettiyseniz nerede var? Bu ayet şöyle indirilmişti kısmında var. Şöyle indirilmişti kısmı itibariyle direkt reddetmemiz gereken bir olgudur. Öyleyse bir taraftan mefhum açısından olumlu, şöyle indirildi açısından düpedüz reddi gerektiren bir rivayet hakkında ne söylenir? Bu rivayet sahih değildir ama buna rağmen metni ilahi hakikatlere de muhalif değildir. Bu metinden Kur'an'ın tahrif edildiğine hükmedilemez. Bu rivayetten dolayı Şialar Kur'an'ın tahrifine inanıyorlar denilemez. Kaldı ki o metinin içindeki böyle indirilmiştir kısmını da bütün Şii alimleri reddetmişlerdir. Ve senedinin de güvenilir olmadığını, senedi de altta okuyabilir misiniz?
Senedinde bulunan Bekkar tamamen meçhul birisidir.
Meçhul biri. Üçüncü rivayet okuyalım.
İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan Bakara suresinin doksanıncı ayetinde ne pis şeydir o kendilerini satmaları, Allah'ın indirdiği Kur'an'a kafir olmaları, Allah'ın kullarından dilediğine ihsan edip kitap indirmesini haset ederek kafirlikte bulunmaları. Bu yüzden kafirler için aşağılık bir azap var ayetini Muhammed'i şu şekilde indirdi diye söylüyorlar. Onlar Allah'ın kendilerine Ali mevzuunda indirdiği hükmü azgınlıkla inkar ederek kendi benliklerini ne kötü şeye sattılar.
Dikkat ettiyseniz burada da gene tefsiri bir yaklaşım vardır. Metin açısından gene sorun yoktur. Ama bu ayet şöyle indirilmişti kısmı güveni ortadan kaldırıyor. Bu güveni de gene şu şekilde yorumlayabiliriz. Bir, senet içerisinde meçhul birisi varmış. Dolayısıyla bu metni imamlarımız aleyhisselam'dan bu manada metinleri duyan birisi bunu aktarırken kendi yorumunu ekliyor. Demek ki bu ayet böyle indirilmişti. İmamın okuduğu gibi indirilmişti. Ama daha sonra Osman İbni Affanlar, Ebu Bekirler, Ömerler Kur'an'ı yeniden topladıkları dönemde bunu tahrif ettiler gibi kendi yorumunu katıp altına bu böyle indirilmişti diye ekliyor. Güvensizlik kısmı buradan itibaren başlıyor. Yoksa metnin kendisinde bir sorun yok. Metnin kendisi bir tefsir yöntemidir. Bu yöntem ehl-i sünnet ilim dünyasında da cari bir yöntemdir. Şu anki muasır olan alimlerde bile falan alim bu ayetin şu kısmını şöyle değerlendiriyor. Şuradan şu anlaşılır şeklinde bugün bile cari olan bir tefsir yöntemidir. Diğer rivayeti de okuyalım inşallah.
İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın ashabından Cabir bin Yezid el-Cufi'nin kendisi şöyle diyor. Bakara suresinin yirmi üçüncü ayeti, kulumuza indire geldiğimiz Kur'an'da şüpheniz varsa ona benzer bir sure getirin. Doğrucuysanız Allah'tan başka tanıdıklarınızı da çağırın. Ayetini Muhammed'e şu şekilde indirdi diye söylüyor. Şayet Ali mevzuunda kulumuza indirdiğimizde kuşku içerisindeyseniz ona benzer bir sure getiriverin.
Evet, mesela metin açısından bu direkt sorunlu. Az öncekiler gibi bunu değerlendiremeyiz. Biraz önce dedim ya, biraz sonra direkt reddedeceğimiz rivayetler de gelecek. Şimdi burada diyor ki ayet-i kerimeyi zaten bu senenin temel omurga ayetiydi. Kur'an-ı Kerim'in ilahi kitap olduğunun ispatlarından birisiydi bu. Bu ayet etrafında konuşmalar yapmıştık. Eğer kulumuza indirdiğimizden şüphe içindeyseniz ona benzer bir sure getirin.
Şimdi bu hadisin metninde diyor ki buradaki kulumuza indirdiğimizden maksat Ali'nin hakkında indirdiğimiz. Oysa ayetin zahiri belli gösteriyor ki kulumuzdan maksat Muhammed'dir, indirdiğimizden maksat da Kur'an'dır. Eğer bu Kur'an'ın Allah'tan olduğu hakkında şüpheniz varsa buyurun o zaman bunun surelerine benzer bir surede siz getirin. Şimdi bu manada ayet gayet mantıklı, meydan okuyucu bir ayettir. Şimdi gelelim bunu tefsir zevki açısından bu aktarılan rivayetteki gibi yapalım. Kulumuz Muhammed'e Ali'nin velayeti hakkında indirdiğimizden şüphe içindeyseniz o zaman bir sure getirin demenin bir alemi yok. Fark ettiniz mi burayı? Yani bu meydan okumanın karşılığında bir sure getirin denilmez. Yani sen burada Ali hakkındaki indirilen emir hakkında kuşkudaysanız diyorsun. Ali hakkında indirilen emirden kuşku içindeysenizin karşılığı öyleyse buna benzer bir sure getirin olmaz ki. Dolayısıyla bu rivayet toptan reddedilmiş bir rivayettir. İsterse senedi sağlam gelsin. Kaldı ki senedi için ne diyoruz Tahir?
O bakımdan kale alınacak bir tarafı yok demişti zaten.
Ya bu rivayet hiç kale bile alınmaz. Kitaplarda var mı? Var. Bu tür rivayetler kitaplarda niye muhafaza ediliyor? Eğer halkın içine inmişse bu şeyler, bu tür söylentiler, alimin görevi odur ki bunu kitaplarına alsın ve altına değerlendirmesini koysun ki ileriki nesiller halkın kulağından kulağına gittiği zaman bu tür şeylerin gayri ilmi şeyler olduğunu da görmüş olsun. Yani bu uydurmadır deyip kitaptan atmanın da ayrı bir tehlikesi vardır. Bu uydurmadır, bellidir, reddedilmelidir ama mümkündür ki Ehl-i Beyt ekolünün mensuplarının içerisinde bu tür şeyler cari olmuştur. Eğer önü alınmazsa, kitaplarla bunların önü kesilmezse yarın öbür gün daha geniş kitleleri etkileme riski vardır. Ondan sonraki rivayeti okuyalım.
İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan Nisa suresinin kırk yedinci ayetinde Ey kendilerine kitap verilenler! Yüzlerinizi mahvedip eski haline getirmeden yahut cumartesi gününü tanıyanlara lanet ettiğimiz gibi size de lanet etmeden sizdeki kitabı da gerçeklemek üzere indirdiğimiz kitaba inanın ve Allah'ın emri mutlaka yerine gelecek. Ayetini şekilde indirdi diye söylüyorlar.
Evet.
Ey kendilerine kitap verilenler, bir nur olarak Ali mevzuunda indirdiklerimize iman edin.
Mesela burası çok güzel bir tefsir değil mi arkadaşlar? Ayet-i kerimede iki kere kitap geçiyor farkındaysanız. Sizdeki kitabı gerçeklemek üzere indirdiğimiz kitabı gerçekleyin, tasdik edin.
İki tane anlam olur. Mümkündür ki buradaki muhatap ehli kitaptır. Allahu Teala ehli kitaba diyor ki sizin yanınızdaki kitabı doğrulamak üzere indirdiğimiz şu kitabı tasdikleyin ki kurtulasınız. Şimdi imamın tefsirini oku.
Ey kendilerine kitap verilenler, apaçık bir nur olarak Ali mevzuunda indirdiklerimize iman edin.
Bu bir yorumdur, bu bir tefsirdir. Bütün bir ehli kitaba ve dolayısıyla Kur'an'a inandıklarını da söyleyenlere, ki Kur'an'a inanan da otomatikman ehli kitap olacaktır. Ali hakkındaki gelen hükme de inanın gibi bir tefsirdir. Güzel olsun, güzel olmasın. Yani bu Kur'an'ın tahrif edildiği anlamına gelmez. Buradan yola çıkarak bu adamlar Kur'an'ın tahrifine inanıyorlar denmez. Buna rağmen rivayet açısından, senet açısından da olay yine reddedilmiştir. Kabul edilmiş bir rivayet değildir. Aşağıda iki önemsediğim rivayet var. Yani rivayetin zahirine bakıp Şiaların Kur'an'ın tahrifine inandığına hükmettikleri, hükmetmelerine sebep olan iki rivayettir. Oysa rivayet güçlü bir rivayet gibi görülüyor. Hiçbir sorun yok, senedinde de sorun yok. Ama asla Kur'an'ın tahrifi anlamına gelmeyecek. Hayır, aşağıdan ikinci rivayete bir bakar mısın?
İnsanlardan birisi çıkıp da Kur'an'ı Allah'ın gönderdiği gibi bütünüyle cem ettiğini iddia edecek olursa o ancak yalancıdır. Allah Teala'nın gönderdiği gibi cem edip koruyan ancak Ali bin Ebi Talip Aleyhisselam ile ondan sonraki imamlardır.
Şimdi rivayet bu arkadaşlar. Bu rivayetten dolayı da diyorlar ki Şiiler şu anda elimizdeki Kur'an'ın tahrif edildiğine inanıyorlar. Ancak Ali'nin yanındaki Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu ve o Kur'an'ın da imamlardan imamlara aktarılmak suretiyle İmam Zaman Aleyhisselam'a geldiğini, İmam Zaman Aleyhisselam zuhur ettiği zaman o Kur'an'ın geleceğine inanıyorlar diye değerlendirme yapıyorlar. Oysa bu hadisin metninde hiçbir sorun yoktur. Metninde, mantığında, mefhumunda hiçbir sorun yoktur. Kur'an'ın cem edilmesi, bütünsel anlamda Kur'an'ın ilmini şu ayet şu anlama gelir, bu ayet bu anlama gelir diye hiç kimse diyor bir iddiada bulunamaz. Zira buranın daha rahat anlaşılabilmesi için İmam Ali Aleyhisselam'ın Nehcül Belağa'daki bir yığın bu düzlemde hutbesi vardır. Bu hutbelerin mesela bir yerinde imam der ki bu Kur'an sükût etmiş bir kitaptır. Onu konuşturun. Ama konuşturamazsınız. Fakat ben konuştururum diyor. Şimdi bu size iki emanet bıraktım. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an, ikincisi Ehli Beytimdir'in kurduğu mantığın devamıyla gelen şeylerdir bunlar. Veya başka yerde ben konuşan Kur'an'ım sözü İmam Ali Aleyhisselam'ın.
Zira ben hangi ayetin nereden, nasıl indiğini, neyi kuşattığını, çerçevesinin ne olduğunu, am mı, has mı olduğunu, mücmel mi, mübeyyen mi olduğunu, nasih mi, mansuh mu olduğunu hepsini biliyorum. Zira bunların hepsini Allah Resulü bana öğretti. Dolayısıyla bu düzlemde İmam Ali Aleyhisselam ve diğer imamlardan başka hiç kimsenin haddine değildir ki ben Kur'an'ın ilmine camiyim. Ben Kur'an'ın ilmini topladım. Benim yanımda Kur'an'ın hepsi vardır. İlmiyle, tafsilatıyla, tefsiriyle, teviliyle hiç kimse iddia edemez. Bu iddiaya ancak on iki imam sahiptir. Zira onun ilmi onların yanındadır. Düzleminde bir hadistir bu. Bu yoksa elimizdeki Kur'an'ın eksik olduğu haşa anlamına gelmez ki. Zaten başta bu çerçevedeki söyleyeceklerimizi söylemiştik. Bu Kur'an'ın ilahi bir kelam olduğu, korunduğunu, mahfuz kaldığını, tarihi açıdan aktarımlarda kuşkuya düşürücü bütün rivayetlere rağmen elimizdeki kitabın ilimde önde gidişinden, hikmette önde gidişinden, şu anda Allah'ı hatırlatıcı oluşundan, şu anda belagatından, şu anda belagatına karşı koyacak kimsenin olmadığından, şu anda ilmi hakikatleri dillendirdiğinden dolayı biz inanıyoruz ki bu kitap Allah'ın kitabıdır. Okunduğu zaman içimizdeki oluşturduğu etkisinden, dinlendiği zaman insana verdiği zevkten, huşudan, Allah'la halvete sürükleyişinden bir yığın şey sayabiliriz. Bu Kur'an Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim'dir. Korunmuş olarak gelmiştir ve asla ona kimse dokunamayacaktır. Bir rivayet daha var gene Şiilerin Kur'an'ın tahrif edildiğine, hükmüne yol açan.
Bu İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan söyleniyor. Ali Aleyhisselam Mushaf'ı yazıp bitirdiğinde insanlara çıkarıp gösterdi ve şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu'nun Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhine indirdiği şekliyle Kur'an işte budur. Ben onu iki levha arasına topladım. Orada bulunanların şu mu sözünü ettiğin o kitap? Halbuki bizim yanımızda içinde Kur'an bulunan bir mushaf var. Velhasıl seninkine ihtiyacımız yok demeleri üzerine imam, Allah'a yemin ederim ki bugünden sonra onu bir daha ebediyen göremeyeceğim. Belki okursunuz diye haber vermem icap ediyordu buyurdu.
Evet, bu rivayette yine hem Şii dünyasından bazı ilmi zevke haiz olmayanlar hem de Sünni dünyadaki bazı garezkarlar bu rivayetten yola çıkarak öyleyse Şiiler bugün elimizdeki Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğuna inanmıyorlar sonucunu çıkarıyor. Veya Şiilerden dediğim gibi bazı ilmi zevki olmayanlar öyleyse bizim bu elimizdeki Kur'an Allah'ın gönderdiği kitap değildir. Buna beşer eli değmiştir diyorlar. Oysa İmam Ali'nin buradaki bu sözünün Kur'an'ın tahrif edildiği anlamına gelmeyeceğini bundan üç hafta önceki derste işlemiştik. Hatta orada bir de soru kalmıştı elimizde. Eğer öyleyse yani bu ilk halifelerin kabul etmemesinin gerekçesi nedir? Eğer İmam Ali'deki Kur'an'la şu anda elimizdeki Kur'an aynıysa bu halifeler bu Kur'an'ı niye kabul etmedilerin gerekçesini de söylemiştik. İmam Ali Aleyhisselam her ayet indiği zaman Allah Resulü'nün o ayetin tefsirine ve teferruatına dair şeyleri de yazdırmıştı. İmam topladığı zaman onları da yazdı. Ve dolayısıyla bu bireyler İmamın yazdığı Kur'an'ı açıp baktıklarında kendi aleyhlerine tefsirler gördüler. Bazı meşhur isimler var. Falan şöyle yaptı, falan şöyle dedi gibi. Onların açılımını yapmış Allah Resulü. O falandan kasıt şudur, o filandan kasıt şudur. İmam da aynen o şekilde yazmış. Notlu Kur'an. E dolayısıyla bu notlarından, tefsirinden, tevilinden dolayı bugünkü iktidar sahipleri bunu uygun görmüyorlar. Niye uygun görmediklerinin mantığı da açıktır. Siz Kur'an üzerine hükmedeceksiniz. Eğer ayetleri çerçeveleyen, ayetleri sınırlayan, ayetleri tahsis eden Allah Resulü'nün şeyleri varsa, tefsirleri varsa, tevilleri varsa siz orada rahat söz söyleyemezsiniz. Rahat iş yapamazsınız. Öyleyse hadisleri yaktırdığınız gibi, hadisi yasak yayın durumuna düşürdüğünüz gibi yine hadis kökenli olan ayetlerin tefsirlerine tekabül eden Ali'nin notlarını da peygamberden alıp yazdığı notlarında ne yapmanız lazım? Kabul etmemeniz lazım. Bunun gerekçesi de çok anlaşılır bir gerekçedir, ortadadır. Dolayısıyla bu Şiaların Ali'nin topladığı kitap olmadığına göre mevcut kitap muharref bir kitaptıra inanıyorlar sonucunu çıkarmak garazdır, iftiradır, başka bir şey değildir. Zira daha önceki derslerimizde de bunu söyledik. Tarihten bu yana Şiaların evlerinde şu anki Kur'an okunmaktadır. Şu anda da öyle. Bütün bir dünya istikbarına karşı kıyam etmiş olan son dönem Şia alimlerin başında gelen İmam Hümeyni rahmetullahi aleyh bu Kur'an'ın ayetlerinden çıkarımlar yaptı. Bu Kur'an'ın ayetlerine dayandı. Bu Kur'an'ın ayetleriyle tefsir yaptı. Ve nihayet kurdukları devletin anayasasının birinci maddesine Kur'an'ı koydular. Anayasanın referans değeri kaynağı Kur'an'dır diyorlar.
E, bugünkü alimlerin yazdıklarında, çizdiklerinde, tefsirlerinde, makalelerinde okuduğunuz zaman mevcut Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin referans alındığının görünmesine rağmen bu iftiranın devam ediyor olmasının garazdan başka bir izahı yoktur. Fatıma Musaf'ını okuyalım mı? O da çünkü önemli.
İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan bizim yanımızda hiç kuşkusuz Fatıma'nın musafı var. O öyle bir musaftır ki içeriği şu Kur'an'ınız kadar. Hazreti İmam bu sözü üç sefer tekrar etti. Vallahi onun içinde şu Kur'an'ınızdan tek bir harf bile yok.
Şu Kur'an'ınızdan tek bir harf bile yok dediği zaman şu anki Kur'an'ın harflerinin korunduğunu, şu Kur'an Allah'ın kitabıdır. Fakat Fatıma'nın Musafı dediğimiz kitapta şu Kur'an'dan bir harf bile yok. Yani o Kur'an değil, o başka bir kitap. Nitekim onun ümmetin o günden itibaren kıyamete kadar başına gelecek siyasi olaylar hakkında gaybi haberlerle dolu olduğunu anlatan ayrı rivayetlerimiz var. Bu konuda bir yığın teferruatlı rivayet var. Hatta uygulamalı rivayetler var. Mesela birisi geliyor imama diyor ki, İmam Cafer döneminde dedi, falanla falan kıyam etti. İmam da diyor ki ben onların başarılı olacağını, kıyamların sonuçlanacağını Fatıma'nın Musaf'ında görmedim diyor onu. Yani Fatıma'nın Musaf'ı daha çok siyasal olaylarla ilgili gaybi haberler. Bu konuda da iki rivayet var, iki yaklaşım var. Allah Resulü telkin ediyor, Hazreti Fatıma anamız yazıyor. İkincisi Resulullah'ın vefatından sonra çok üzülen, çok ağlayan Fatıma'yı teselli etmek üzere Cebrail geliyor. Cebrail Fatıma ile konuşurken İmam Ali not ediyor. Oluşu da böyledir. Birincisi Resulullah'ın kızına dikte ettirdiği şeyler. Resulullah'ın ağzından Hazreti Fatıma bunları yazıyor. İkincisi Cebrail ile Hazreti Fatıma ananın arasındaki konuşmaları İmam Ali Aleyhisselam kaydediyor. Bu da Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir şey değildir. Avamın şeyini istismar ediyorlar. Musaf kelimesi avamda Kur'an gibi algılanıyor. Oysa Arapça orijinalde Kur'an'a hiç musaf denilmemiştir. Musaf sayfeler denilmiştir. Mesela Ehl-i Sünnet dünyasında da İbn Mesud'un musafı, İbn Abbas'ın musafı, yani kişinin tuttuğu not, o notlardan olan sayfaya musaf denir. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'a musaf denildiğine dair bir ayet yoktur. Musaf her şekilde her kitap için söylenir. Başına eklenene göre değer. Fatıma musafı bir musaftır. Kur'an-ı Kerim değildir. Dolayısıyla buradan da yine garazkarlar öyleyse Şiiler mevcut Kur'an'ın Kur'an olduğuna inanmıyorlar gibi netice devşirmeye çalıştılar.
Şu ana kadar alimlerimizin değerlendirmelerini, şunları bunları aktardık. Allah izin verirse dua edin, bir dahaki hafta Kur'an'ın tahrif edilemezliğine ve edilmediğine dair özel bir değerlendirmem var. Bunu paylaşacağım sizlerle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.